Sondaki Fehmani benim mahlasımdır. Başka bir yerden kesinlikle en ufak bir alıntı falan söz konusu değil. Ayın altısıydı sabaha karşı, yedi nokta yedi ile salladı arşı. Yerle bir eyledi canım Maraş'ı, viran oldu gitti canım Gölbaşı. Adıyaman helak olmuş ağlıyor, Malatya'm yok olmuş kara bağlıyor. Hatay'ım kavrulmuş durmaz yanıyor, Adana Mersin'i bile sallıyor. Urfa'yı dağıtmış yıkılmış evler, Antep'te kadınlar dizin döverler. Ortalık toz duman görmüyor gözler, kaybımız çok büyük yanıyor özler. Diyarbakır biraz olsun kurtuldu, Kilis'i unutmam o da vuruldu. Osmaniye'mde ne ocaklar kurudu, Mevlam acıdı da zelzele durdu. Pazarcık merkezli sandık depremi, Elbistan'ı arkasından ekledi. İkiz deprem bu cihanda tek idi, Azrail pusuda kimse bilmedi. İlçeleri saysam bu şiir bitmez. Üç beş yılda deprem izlerin silmez. Kokuşmuş yürekler ikazı bilmez. Merhamet ölmüşse yürekler gülmez. Yardımlar gelmiyor, yarılmış yollar. Ne acı bir tablodur kırılmış kollar. Ortalık toz duman, yanmış ocaklar. Enkazlar altında kaldı çocuklar. Fehmaniyem söndü gitti ocaklar. Analar enkazda evlat kucaklar. Silindi şehirler, köyler bucaklar. Arşa yükseliyor feryatlar ahlar. Bu da işte e, sanırım depremden bir hafta sonra yazmıştım. Ayın on ikisiydi, ikinci ayın on ikisi.
Tam duyguların yoğun olduğu bir günde yazmışsın yani.
Yani o dönemde e, ancak bu kadar, çadırda madırda bu kadar yazabildik. Tabii ki büyük şairlerimize saygılarımızı sunarız. Onlara saygımız var her zaman ama biz de kendi halimizle bir şeyler yazmaya